Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nden Gezi Parkı eylemleriyle ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. Beyanat yarışına giren Beyaz Saray ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı on yedi gündür süren eylemler hakkında on beşinci açıklamasını yaptı. Şimdi Washington'a A Haber Dış Politika Danışmanı Ömer Taşpınar'a döneceğiz ve soracağız. Sayın Taşpınar, öncelikle iyi günler. on yedi günde on beş açıklama dedik.
İyi günler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. on yedi günde on beş açıklama dedik. Nasıl okuyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'den başka derdi yok mu Allah aşkına?
Dünya basınında İstanbul'daki olaylar çok büyük yer aldı ve C N N International'da da özellikle Amerika'da en çok seyredilen kanallardan biri. Kamuoyu ilgisi oldukça arttı bu olaylara. Dolayısıyla gerek Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü gerek Beyaz Saray Sözcüsü'ne gazeteciler bu soruda, bu konuda soru sordukça onların da beyanları genelde dikkat ederseniz hep aynı yönde oluyor. Türkiye'de düşünce özgürlüğünü, toplantı özgürlüğünü desteklediklerini ve gösteri yapanların çoğunun e, barışçıl göstericiler olduğu yönünde açıklamalar yapıyorlar. Dolayısıyla şu aşamada sanki Türkiye dışarıdan e, provokasyona uğruyormuş veya dışarıdan istikrarsızlığa itiliyormuş gibi bir e, izlenim var Türkiye'de. Bunu anlıyorum fakat Amerika'da bu tür açıklamalar genelde gazeteciler soru sorduğunda bu konularda sürekli yapılıyor. Ve e, aynı zamanda da Amerika'nın Türkiye'den beklentisi son derece, çünkü Amerika Türkiye'yi her zaman için Orta Doğu'da model ülke olarak göstermiş ve e, biliyorsunuz geçen ayak, geçen ayda e, Başbakanı en yüksek seviyede karşılamıştı. Dolayısıyla Türkiye'yi herhangi bir şekilde e, Mısır'a davrandığı gibi, Tunus'a davrandığı gibi toleransla davranmıyor. Çünkü onlar diktatörlüktü. Türkiye'den demokrasi adına daha ciddi beklentileri var Amerika'nın. Bu şekilde bence okumak gerekiyor.
Hı hı. Sayın Taşpınar, son olarak e, bir açıklamayı cımbızlamak istiyorum. Aslında kopya açıklamalar vardı ama Joe Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri bu olaydan çıkan her sonuca kayıtsız kalacakmış taklidi yapmayacak açıklamasını nasıl okudunuz peki?
Şimdi belirli bir standart dil kullanıyor Amerika. Genelde bu tür olaylar olduğunda her şeyden önce düşünce özgürlüğünü, toplantı özgürlüğünü koruyan ve kendisi de tabii aynı zamanda NATO ittifakı içinde olunca e, oldukça da dikkatli bir dil kullanmaya çalışıyor. Dolayısıyla ben açıkçası Biden'ın kullandığı dilde başka, mesela Fransa'da olaylar olduğunda, İngiltere'de olaylar olduğunda kullanılan dilden çok farklı bir anlam görmedim. Hı hı. Bu genelde demokrasilerde böyle olduğunda ve demokraside polis şiddeti yaşandığında da kullandıkları bir dil. Hı hı. O nedenle Türkiye'yi sanki Mısır ve Tunus'la kıyaslıyormuş gibi bir algılama yanlış Türkiye'de. Hı hı.